Arkadaşlar merhaba. beşinci L G S denememizin, e, soru çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Birinci sorumuza baktığımızda birden yüze kadar olan doğal sayıların olduğu bir kart verilmiştir. yüz yirminin tam bölenlerini maviye, yüz kırk dördün tam bölenlerini kırmızıya boyuyoruz. Hem kırmızı hem de maviye boyalı kareler mor renk oluyor. Buna göre son durumdaki mavi, kırmızı ve mor renkli karelerin sayılarını bizden istemiş. Şimdi yüz yirmiyi bölenlerini ayırırsam bire yüz yirmi, ikiye altmış, üçe kırk, dörde otuz, beşe yirmi dört, altıya yirmi, sekize on beş, ona on iki diyebilirim. yüz kırk dörde baktığımda bir yüz kırk dört, iki yetmiş iki, üç kırk sekiz, dört otuz altı, altı yirmi dört, sekiz on sekiz, dokuz on altı, on ikiye on ikidir. Ortak olanlara baktığımda bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dörttür. iki, dört, altı, sekiz tane. O zaman C ve D gitti. Soruda bana diyor ki birden yüze kadar. O zaman yüz yirmi, yüz kırk dördü dahil edemem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mavi varsa cevabım ne olur? A şıkkı olur. İkinci soruya baktığımızda dikdörtgen biçiminde olan bir ofis katının planı verilmiştir. Her bölümün kenar uzunlukları metre cinsinden aralarında asal demiş. Buraya dikkat ediyoruz ve bölümlerin alanları üstlerinde yazmaktadır. Çevresi nedir? altmış ve kırkın E B O B'una bakarsam ortak bölenine ondur. Ama altıya on ya da ona dört benim sayılarım aralarında asal olmaz. O zaman ben buraya beş dersem beşe on iki, sekiz, burası sekiz, üç, şura üç ise burası on olur. Bütün kenarlarını yerleştirdiğimde her çevresine baktığımda her sayı ile iki kere karşılaşıyorum. O zaman ben beş artı on iki artı sekiz artı üç artı on çarpı iki dersem çevresine ulaşırım. Buradan ne geldi? yirmi, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz sekiz çarpı ikiden yetmiş altı, yani cevap D.
Üçüncü soruya baktığımızda on beşe yirmilik e, yarıçapları bulunan tekerler verilmiş. Soruda bize demiş ki aynı yol üzerinde hareket etmekte olan A ve B bisikletlerinin teker yarıçapları sırasıyla on beş santim yirmi santimdir. Tekerlek üzerindeki kırmızı siboplar başlangıçta aynı hizada yere temas etmektedir. Başlangıçta aynı hizada bulunan bu iki bisiklet yüz metre yol gitmektedir. A ve B bisikletlerinin hızları aynı olduğuna göre bisikletler harekete başladıktan sonra kırmızı siboplar kaç kez aynı anda yere temas eder? Şimdi bir şeyin e, te, bunun bir turu demek çevresi kadar hareket etmesi demek. iki çarpı üç çarpı on beşten ne gelir? doksan. Bu iki çarpı üç çarpı yirmiden yüz yirmi. Yani bunun çevresi doksan santimken diğeri neymiş? yüz yirmi santim imiş. Bu sayıların ekokunu alırsam ben doksan ile yüz yirmi ekokunu aldım. Ne geldi? üç yüz altmış. Benim yol uzunluğum yüz metre, yani on bin santimetre olduğuna göre her üç yüz altmışta bir siboplar aynı hizada e, yere temas edeceğine göre ben on bine on bini üç yüz altmışa bölersem, hatta sıfırları sadeleştirelim kolay olması için, iki kere yetmiş iki, yirmi sekiz, iki yüz seksende kaç kere olur? yedi kere. otuz altı ile yediyi çarptım. altı kere yedi kırk iki, yedi kere üç yirmi bir, dört elde iki yüz elli iki. Kalanım ne? yirmi sekiz. Daha fazla işleme devam edemiyorum. O zaman ben buradan anlıyorum ki yere yirmi yedi kere aynı anda aynı hizada temas etmiştir. Dördüncü soruya baktığımızda bir merdivenin basamakları dörder veya beşer beşer inildiğinde her seferinde iki basamak artmaktadır. Biz biliyorduk ki er, ar, ler, lar, şer, şar gibi ekler geliyorsa bu bize neyi çağrıştırıyordu? Ekok. dört ve beş ardışık sayılar olduğu için ekokları nedir? dört çarpı beşten yirmidir. iki basamak artmaktadır dediğine göre artı ikiden cevabım ne gelir? yirmi iki gelir. Beşinci soruya baktığımda iki üzeri dokuz çarpı sekiz ne demek? iki üzeri üçün dördüncü kuvveti bölü iki üzeri beşin dördüncü kuvveti. iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri on iki bölü iki üzeri yirmi. Üslü sayılarda tabanlar aynı iken üstler toplanırdı çarpma işleminde. iki üzeri yirmi bir olur. iki üzeri yirmi bir bölü iki üzeri yirmiden cevabım iki gelir. Altıncı soruya baktığımızda üç üzeri dört eşittir eksi üç üzeri z. Bunlar da eşittir dokuz üzeri x seksen bir üzeri y demekmiş. üç üzeri dört eksi üç üzeri z ise z buradan dört gelir. dokuz üzeri x dediğim şey üç üzeri iki x'tir. iki x dörde eşitse x ne gelir? iki gelir. seksen bir üzeri y nedir? üç üzeri dört y'dir. üç üzeri dört y üç üzeri dört ise y eşittir birdir. Bana x, y, z'nin toplamını soruyormuştu. X artı y artı z iki artı dört artı birden ne gelir? yedi gelir. yedinci soruya baktığımda iç işlemim ne olursa olsun dışarıdaki sıfır sonucu ne yapıyordu? bir yapıyordu. sekizi yerleştirdiğimde iki üzeri üç çarpı üç üzeri eksi bir bölü üç üzeri eksi bir. üç üzeri eksi birler birbirini sadeleştirir. iki üzeri üç yani cevabım sekizdir. dokuza baktım. dokuzda ne diyor? üç üzeri yirmi üç bölü iki yüz kırk üç neydi? üç üzeri beş x olduğunu ben biliyordum. bir bölü dokuzu ben üç üzeri eksi iki yazabilir miyim? Neydi bir bölü dokuz? dokuz üzeri eksi bir demekti. dokuz da üçün eksi ikinci kuvveti ol-, ikinci kuvveti olduğu için eksi bir ile çarptım. Eksi iki oldu. O zaman üç üzeri yirmi üç eksi beş x eşittir üç üzeri eksi iki. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. yirmi üç eksi beş x eşittir eksi ikiden yirmi beş eşittir beş x, x eşittir beş gelir. onuncu sorumuza baktığımızda altmış üç kilogram ve x kilogram iki çeşit un eşit büyüklükteki poşetlere birbirine karıştırılmadan, o zaman bizden ne istiyor? E B O B istiyor. Bu iş için en fazla yirmi bir kilogramlık poşetler gerektiğine göre E B O B'u da zaten bize vermiş, yirmi bir demiş. Aşağıdakilerden hangisi x olabilir? Şimdi sayıları tek tek incelersem altmış üç, seksen dört, ikiye böldüm kırk iki, altmış üç. ikiye böldüm yirmi bir, altmış üç. ikiye böldüm. ikiye bölemem. üçe böldüm. yedi, yirmi bir. üçe böldüm yedi, yedi. Bunun yanına işaret koyuyorum. yediye böldüm bir, bir. Şimdi üç çarpı yediden benim E B O B'um yirmi bir geldiyse aradığım x sayısı nedir? seksen dörttür. seksen bir üzeri üç çarpı üç üzeri eksi on üç işleminin sonucunu sormuş. seksen bir üç üzeri dört demekti. Üçüncü kuvveti nedir? üç üzeri on ikidir. üç üzeri on iki çarpı üç üzeri eksi on üç. Tabanlar aynı iken ne yapıyorduk? Üstleri topluyordum. Topladığımda üç üzeri eksi bir gelir. Eksiyi gördüysen sayını ters çevir. bir bölü üçtür deriz. on ikinci soruya baktığımızda kırk beş sayısının tüm doğal sayı çarpanlarının yazılı olduğu sırası ile küçükten büyüğe doğru bir kutuya atılacaktır demiş. beşinci sırada atılan kartın üzerinde yazan sayı kaçtır? kırk beşin bölenlerine bakarsak eğer bir, kırk beş, üç, on beş, beşe dokuz gelir. beşinci sıra diyor küçükten büyüğe, küçükten büyüğe sıralarsam beşinci sırada kime denk gelirim? on beşe. on üçüncü soruya baktım. Borular içindeki hava pompa aracılığıyla sıkıştırılıp şişeler fırlatılıyor. Her şişe takılı olduğu borunun uzunluğunun asal bölenlerinin farklı uzunluğunun asal borunun uzunluğunun farklı asal bölenlerinin toplamı kadar bulunduğu noktadan desimetre cinsinden yükseğe fırlıyor. Şimdi kırkın asal bölenleri nelerdir? iki ve beştir değil mi? kırk ne demekti? iki üzeri üç çarpı beş demekti. Asal bölenleri toplamı dediği için yedi. O zaman benim şişem kırk artı yediden kırk yedi desimetrelik yükseğe çıkıyor. Şimdi burası da belli bir uzunluk olacak. Toplamı ne gelecek? kırk yedi. Şıkları incelediğimde yirmi yedinin asal böleni üçtür. Topladım otuz geldi. Olmadı. otuzun asal böleni iki, üç, beştir. Topladım kırk geldi. Olmadı. otuz üçe baktığımda üçe on birdir. üç ile on biri topladım. on dört. on dört artı otuz üç kırk yedi. Benim cevabımı sağladığına göre o zaman C deriz.
on dördüncü soruda bir kural vermiş. X, Y, Z asal sayılar, A, B, C pozitif doğal sayılar ve A iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A eşittir X üzeri A, Y üzeri B, Z üzeri C biçiminde yazılan A sayısı için ne yapmış? Tabanlar ile üsleri toplayıp kendi içinde çarpmış. Aşağıdakilerden hangisi yirmi dört eşitliğini sağlayan en küçük x sayısıdır demiş. Ben bunu ayırdığımda iki üzeri bir çarpı yedi üzeri birdir. Kurala göre yazarsam iki artı bir çarpı yedi artı birden ne gelir? üç çarpı sekiz yirmi dört. En küçük dediği için zaten cevabım A'dır. Olimpiyatlara hazırlanan iki sporcu dairesel bir pistin etrafında koşmaktadır. Sporculardan birincisi on beş dakikada, ikincisi kırk dakikada bir tur atmaktadır. Koşuya aynı noktadan ve aynı anda başlayan sporcular başladıkları noktada tekrar karşılaşıncaya kadar toplam kaç tur atmış olur? Şimdi on beş, on beş, on beş, on beş, kırk, kırk, kırk diye bir düzen oluşuyorsa, bir algoritma varsa ne yapıyorduk biz? Ekok yapıyorduk. on beş ile kırkın ekokunu alırsam ikiye böldüm yirmi, on beş, ikiye böldüm on, on beş, ikiye böldüm beş, on beş, üçe böldüm beş, beş, beşe böldüm bir, bir. O zaman ekokum iki üzeri üç çarpı üç çarpı beştir. sekiz kere beş kırk, kırk ile üçü çarptım. yüz yirmi geldi. Şimdi ekokum yüz yirmi ise on beş dakikada bir tur atan kişi kaç kere tur atmış olur bir bakalım. on beşe böldüm kaç kere? sekiz kere. yüz yirmiyi kırka bölersem kaç kere tur atar? üç kere tur atmış olur. O zaman sekiz artı üçten biz ne deriz? on bir tur toplamda atmış olurlar. Dikdörtgen biçimindeki bir kartonu yukarıda gösterildiği gibi dikdörtgen biçimindeki parçalara ayrılıyor. Her birinin kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olduğuna göre kartonun tamamının alanı en az kaç santimetre karedir? Ortak kenarlara baktığımda burası nedir? yedidir. Burası yedi ise Burası yedi ise buraya ne gelir? dört. Burası üç. Burası nedir? birdir. Buraya da A dedim. Şuraya baktığımda otuz üç ve yirmi ikinin ortak böleni nedir? on birdir. on bir çarpı üç, on bir çarpı iki. Buraya da B dedik. Şimdi şuradaki dikdörtgenimin alanını bulmak için şuradaki kenara ihtiyacım var. Uzun ken-, şuradaki uzunluğa baktığımda sekiz artı A ile bir sayıyı çarpacağım. Alanım otuz gelecek. otuza baktığımda bire otuz, ikiye on beş, üçe on, altıya beş gelir değil mi? Ama, e, benim uzunluğum sekiz artı diye geldiği için şunları göz ardı ederim. O zaman A'ya iki verirsem bu uzunluğum on olur. Şuradaki kenar uzunluğum ne gelir? üç gelir. Burası üçtü. Burası yedi idi. Burası da kaçtı? on birdi. O zaman dikdörtgenimde burasına ne derim ben? yirmi bir. Buraya on dedim. yirmi bir çarpı ondan iki yüz on gelmiş bulunmaktadır. on yedinci soruya baktık. Bir çarpma işlemi verilmiş üslü sayılarda A'yı bulabilmek için hemen şuraya baktığımda iki üzeri üç eşit çarpı A eşittir iki üzeri yedi ise A buradan ne gelir? iki üzeri dört. A'yı buldum. A'yı bulduysam E'yi de bulabilirim. iki üzeri dört çarpı E eşittir iki üzeri eksi iki. E ne geldi? iki üzeri eksi altı. E'yi iki üzeri eksi altı bulduysam B'ye bakalım. B çarpı iki üzeri eksi altı, dört üzeri üç. dört ne demekti? iki. O zaman ikinin ikinci kuvveti çarpı üçten iki üzeri altı. Eksi altı ile hangi sayıyı toplarsam artı altı eder diyorum. B nedir? iki üzeri on ikidir. C'ye baktığımızda C'den önce D'yi bulmamız lazım. A'yı biz kaç bulmuştuk? iki üzeri dört. iki üzeri dört ile kimi toplarsam iki üzeri beş olur. iki üzeri biri. C'ye şimdi bakabiliriz. C dediğim şey C çarpı iki üzeri bir eşittir sekiz iki üzeri üçtü, iki üzeri altı. C buradan kaç geldi? iki üzeri beş. F'yi bulmak için iki üzeri beş ile iki üzeri üçü çarparım. iki üzeri sekiz. Bulduğum sayıları yerine yerleştirirsem A neydi? iki üzeri dört. B neydi? B'yi ben kaç bulmuştum? iki üzeri on iki. F'yi kaç buldum? iki üzeri sekiz. iki üzeri on altı bölü iki üzeri sekizden ne gelir cevabım? iki üzeri sekiz. on sekize baktık. Gül Hanım çilek ve şekeri eşit miktarda kullanarak çilek reçeli yapacaktır. üç kilogramlık çilek kovalarından on iki adet, beş kilogramlık şeker kovalarından sekiz adet bulunmaktadır. Herhangi bir şekerin paketini ya da çilek kovasını açtığında tamamını kullanması gerekmektedir. Bu bizi en büyük çelişkiye düşüren kısımdır. Buraya dikkat ediniz. Şimdi ben ikisinden de eşit miktarda kullanıyorsam üç ile beşin ekokunu alırsam on beş gelir. Elimde ne kadar çilek var? otuz altı kilogram. Ne kadar şeker var? kırk kilogram. O zaman ben maksimum otuz kilogram reçel yapabilir miyim? otuz kilogram reçel yaparsam otuz altı kilogramlık çilekten kaç kilogram kalır? otuz altı eksi otuzdan altı kilogram. Şekerden kırk eksi otuzdan on kilogramdır. Sayılarımı topladığımda on altı kilogram gelir. dört yanılgısına düşen arkadaşlar için büyük ihtimalle kırk altı ve otuzun E B O B'unu alıp ona göre dört dediler. Fakat tamamını kullanması şartından dolayı böyle bir şey yapamazsınız. Neden? Şeker zaten beş kilogram. dört kilogramı varsa bir kilogramı harcandı demektir. Bu da verilen kurala uymamaktadır. O zaman on dokuzuncu soruya bakabiliriz. on dokuzuncu sorumuzu okuduğumuzda üç yüz on sekiz santim uzunluğunda boyu olan bir duvar modellenmiştir. Bu duvarın yerden doksan altı santim yukarısındaki kısmı altı santim genişliğinde duvar boyunca bir tahta çakılmıştır.
Tahta çakılan kısmın altındaki alana mavi, üstündeki alana sarı fayanslar döşenecektir. Döşenecek fayanslar birbirine eş ve kare şeklindedir. Duvar kaplandığında fayanslar kırılmamış ve duvarda boş yer kalmamıştır. Fayansların bir kenar uzunluğunun sekiz santimetreden uzun ve santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre en çok kaç sıra fayans döşenir? Şimdi e, şeklimizi incelersek burası doksan altı, burası altı ise ne geldi? yüz iki geldi. üç yüz on sekizden yüz ikiyi çıkarırsak eğer iki yüz on altı santimetre şuradaki uzunluğumdur. Yani o zaman ben iki yüz on altı ile doksan altının E B O B'unu alırsam içine yerleşecek karenin bir kenar uzunluğunu bulabilirim. iki yüz on altı ikiye böldüm. yüz sekiz. doksan altıyı ikiye bölersem kırk sekiz. ikiye böldüm elli dört, yirmi dört. ikiye böldüm elli dört, on iki. ikiye böldüm elli dört. elli dört diyemeyiz. elli dördü de bölmemiz lazım. Özür dilerim. elli dört, yirmi dört dedim. ikiye böldüm yirmi yedi, on iki. ikiye böldüm yirmi yedi, altı. ikiye böldüm üç, yirmi yedi. üçe böldüm bir, dokuz. üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Şimdi burada bir üç geldi. iki üzeri üç çarpı üçten E B O B'um ne geldi? yirmi dört. Şimdi ben buradaki her bir uzunluğu yirmi dört alırsam en çok fayans döşene, döşeme şartına uymam. yirmi dört alamayacaksam bir düşük, e, katını alırım. yirmi dördün bir düşük böleni nedir? on ikidir. O zaman on iki alırsam doksan altı bölü on ikiden buraya sekiz tane, iki yüz on altı bölü on ikiden buraya on sekiz sıra Fayans gelecektir. on sekiz, sekiz daha yirmi altıdır. Son sorumuza baktığımızda A ile B arasındaki uzaklık yetmiş iki metredir. Aynı hizada bulunan iki top duvara doğru doğrusal şekilde atıldığında birinci top A ile B arasındaki uzaklığın metre cinsinden kendinden farklı en büyük doğal sayı çarpanı kadar yol almıştır. İkinci top ise daha fazla yol almıştır. İkinci top metre cinsinden on dördün doğal sayı katı kadar yol aldığına göre aralarındaki uzaklığı sormuş. Şimdi yetmiş ikiyi parçalarsam bire yetmiş iki, ikiye otuz altı, kendinden sonra gelen en büyük dediği için birinci top otuz altıya gitmiş. Diğeri on dördün katına bakarsam on dört, yirmi sekiz, kırk iki. O zaman diğeri de neredeymiş? kırk ikideymiş. kırk ikiden ben otuz altıyı çıkarırsam altı bulurum. Bu nedir? İkinci top ile birinci top arasındaki yatay uzaklıktır. Ee, arkadaşlar bu denemenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.